Arkadaşlar selamlar. Yine kolektif bir açılımla beraberiz. Onunla ilgili tam şu anda neyi bilmen gerekiyor? Bu yönde bir açılım yapacağız. Hem enerjileri güncelleyeceğiz, hem oradan gelecek mesajları alacağız. Yine sorular yönelteceğiz ve tabii ki bu süreçte size dair dinamiklerine de bakacağız aklınızdaki kişilerin. Başlayalım bakalım, umarım en doğru mesajlar gelir. Ben de size en doğru şekilde aktarırım. Bakalım onunla ilgili tam şu anda neyi bilmeniz gerekiyor? Bakalım kolektife nasıl mesajlar gelecek? Oo, aşk geldi arkadaşlar. Aşk, duygusal konular geldi. Evet. Bir gözlem var. Sanki harekete geçmeden önce yapılan bir gözlem. Ve biraz uzaklıklar geldi. Biten bir şeyler mi var kolektifte? Arkadaşlar, bir şeylerin yoksunluğu mu çekiliyor? Bir kere bu kişiler şu sıralar çok hani büyük bir kabuk değişiminden geçiyor. Plüton geldi, Anka kuşu. Yani yanında değer kartı, onun yanında aşk, duygusal konular var. Şimdi bu kombinasyonu gördüğümde ilk aklıma şu geldi. Sanki daha önce biten bir ilişki var ve tekrar küllerinden doğmuş, tekrar bitmiş, tekrar küllerinden doğmuş. Özellikle ayrılmış, barışmış, ayrılmış, barışmış ve sonrasında da uzun süre ayrılık yaşayan bir kolektif olabilir beni dinleyenler arasında. Diğer taraftan devam eden ilişkiler için ise şunu söyleyebilirim. Kabuk değiştirmiş bu ilişki. Hatta belki de güçlendiği bir süreç. Bu ilişkinin güçlendiği bir süreç olabilir. Direkt duygusal konular geldi. Bu kişiler kabuk değiştiriyorlar. Onun için duygusal bir konunun değeri artmış. Gözünde çok artmış hem de ve şu an merkezinde aşk geldi arkadaşlar. Daha ne olsun? Aşk geldi. Niye değeri artmış acaba dediğimde buradaki kartlara, klasik tarotuma baktığımda sanki muhatabı arkasını dönmüş, sanki beklediği başka şeyler var ya da motive olduğu başka şeyler var artık. Biraz böyle İlgi kaymış gibi, muhatabının ilgisi bu ilişkiye, bu aşka ilgisi başka yere kaymış olabilir. Ve aradan uzun süre geçmiş olabilir. Bir şey başlamış ama sürmemiş olabilir. Bakın çok net. Ayrı barış ilişkiler ama arada yine sanki şu sıra yine bir ayrılık var. Bu şekilde geldi. Eğer süren bir ilişkiniz varsa da biraz limoni olabilirsiniz. Hatta beni dinleyen taraf karşı tarafa trip mi atıyorsunuz? Hadi ben yaptım, artık daha yapacak bir şey yok ve biraz bu bağlantıda ayazda kaldım şeklinde de düşünüyor olabilirsiniz. Ama yani biraz bitmiş gitmiş bir şey var burada ya. Bitmiş ama bitmemiş, duygusal olarak daha da kıymetlenmiş bir şey var. Haberiniz olsun. Bir bakacağız yine. Samimiyet yitirilmiş ya. Samimiyet yitirilmiş sanki. Ama benim dinleyen tarafın artık bu aşka olan inancı bitmiş ama karşı tarafta artmış. Bu kadar net söyleyeceğim. Eğer sürüyorsanız da biraz arada şeyler var, soğukluk var. Beni dinleyenler dediğim gibi trip atıyor olabilir. Artık ya senden hani bir cacık olmaz demiş de olabilirsiniz. Hani sevilmiyorum, değersiz hissediyorum da diyor olabilirsiniz. Fakat bu kişinin geldiği nokta şu, yani belki de hiç içinde ölmüyor ve gitgide kıymetlenen bir şey var ve aşk var. Yani ben seviyorum dedi aslında bu kişiler. Belki size yansıtamıyor bunu. Belki de biraz uzaklaştınız ve bunun kıymetini yeni bilmiş olabilir. Eğer ayrıysanız da arkadaşlar merkez sizsiniz. Biraz daha anlatsın bakalım. Ve şöyle de bir hayıflanma var bu kişilerde. Yani her şeye eğer ayrıysanız bir kere şunu söyledi. Her şeyi bilmek istiyorum. Ayrıysam orada ne oluyor, ne bitiyor. Hakimiyet de kurmak istiyorum dedi. Ve bu ayrılık özellikle sizden kaynaklıysa yani yapabileceğim bir şey yok ve bu beni iyi hissettirmiyor dedi. Diğer taraftan biraz egosu söz konusu. Diğer taraftan yine gidişatı yönlendirememek, kontrol altında tutamamak, ona kendisini çaresiz hissettiriyor arkadaşlar. Büyük ihtimalle beni dinleyen taraf diğer tarafı Hani bıraktınız mı demek istemiyorum da ayrılığı siz mi tercih ettiniz, uzaklaşmayı siz mi tercih ettiniz? Burada hem biraz bir öfke var, hem de her şeyi artık eskisi kadar bilememek, sizle yakınlaşamamak, orada ne oluyor, ne bitiyor, ne düşünüyorsunuz bunları bilememekle ilgili hayıflanıyor. Hem bu süreci yönetemediği veya bu süreçle ilgili hakimiyet kuramadığı için hayıflanan biri var. Ego çatışması da yaşıyor. Duygusal konularda karışık. Tek karışık olmadığı şey aşık. Bunu söyleyebilirim. Eğer ki bu süren bir ilişki ise arkadaşlar bir kere hakimiyeti elinde tutmak istiyor. Ben istediğim kadar seviyor olabilirim ama biraz hani egoist demek istemiyorum da kontrolü karşı tarafın eline vermek istemeyen bir tip olabilir kolektifte. Ayrı olmayanlar için söylüyorum ama. Ve sanki duygusal konularda işte itiraflarda bulunsa, bu yönde hareket etse sanki zayıf düşecek, sanki ipleri artık karşı tarafın eline verecek ve başarısız olacak ya da belki bir ihanete uğrayacak korkusu var. Belki de işte özgüven sorunu var gibi bir durum açığa çıktı. Ama yoğunlukta dediğim gibi arkadaşlar biraz ayrı gayrı olanlar çıktı burada yine. Evet, evet, uzaklaştığınızdan bahsetti ve artık samimi olmayan şeylerden uzaklaştığınızdan ve daha samimi ortamlara çekilmiş olabilirsiniz. Size değerli hissettirecek, gerçek samimi paylaşımlar yapacağınız bir yol tutturmuş olabilirsiniz. Evet, kart daha alayım. Eğer yani burada eğer hani ayrılmadıysanız bile bir uzaklık söz konusu. Şimdi şöyle de bir şey geldi. Eğer kılıç yedilisi ilk başta gelseydi şunu şu şekilde net yorum yapabilirdim. Ya samimi olmayan durumlar, belki işte arkanızdan çevrilen hani olaylar oldu ve siz uzaklaştınız, daha samimi ortamlara çekildiniz. İlk yorumum zaten bu şekildeydi. Ama şimdi bu kılıç yedilisinin tam merkezde gelmesi biraz da sizin belki başkalarıyla yakınlık kurduğunuzu, pek de bunu çaktırmadığınızda hatta yakın çevrenizin sizi daha iyi yönlendirdiğini düşünüyor da olabilir arkadaşlar. Yani bunu da söylemek istiyorum. Tamam, yani aklınızdaki kişilerle yani hani Hoş olmayan durumlar yaşamış olabilirsiniz. Nedir? Kolaya kaçmak gibi, karşı tarafın kolaya kaçması gibi. Nedir? Belki işte biraz arkadan dolanması gibi, arkadan iş çevirmesi, belki size küçük, büyük yalanlar söylemesi gibi. Fakat bunun haricinde sizin biraz daha sosyal çevreniz ya da yakın çevrenizin etkisinde kaldığınızda düşünüyor olabilir. Bu ayrı olanlar için de geçerli arkadaşlar. Bu hali hazırda ilişkisi sürenler için de geçerli. Yani sanki ilişkiniz eğer devam ediyorsa bu kişilerle, yani sizin uzaklaşmanızın sebebi yakın çevrenizin yönlendirmeleri olabilir şeklinde düşünüyor karşı taraf. Tabii öyle olmak zorunda değil. Ve ya merhamet. Şimdi burada biraz burayı geniş okumak istiyorum. Siz çok daha öncesinde merhametliyseniz, anlayışlıysanız ve vicdani konular çok ağır basıyorsa bu burayı artık göstermiyorsunuz ya da bu konu artık sizin merkezinizde değil. Bu ilişkide, bu bağlantıda sürsün veya bitmiş olsun hiç fark etmiyor. Birbirinize olan o masumiyeti, merhameti, şefkatli bağlantıları biraz böyle artık arka plana atmış olabilirsiniz. Ya da bu bağlantıyla ilgili aklınızdaki kişilerin vicdan yaptığı, vicdan muhasebesi yaptığı meseleler var. Bu da sizin ilişkinizle alakalı değişecektir elbette. Tamam, şimdi soralım bakalım. Sizle ilgili ne düşünüyor? Neler düşünür? Çok uyumlu bir insan olduğunuzu düşünüyor. Hatta siz bu kişilerle beraberken kendisini gayet iyi hissetmiş olabilir. Güzel paylaşımlar yapmış olabilirsiniz. Bir şey daha var. Evliliğin kıyısından dönmüş olanlar olabilir. Aynı evi paylaşanlar olabilir arkadaşlar. Belki de beni evliler dinliyor, bilmiyorum. Evlisiniz ve biraz mola vermek istediniz, biraz uzaklaştınız veya ayrılık aşamasındasınız. Böyle de olabilir ama sanki ya bu kişi dedi ki ben seninle hem aşkı tattım hem yuva huzurunu tattım diyor ve çok uyumlanmış sizle. Yani sanki bu ilişkide kişi çok değerli olduğunu hissetmiş ya da belki de ilk defa bu kadar dengeli bir ilişki içerisinde yer aldı. Bu kadar dengeli bir hani uyumu yakaladı. İlk defa uyumu yakaladı diyeyim. Biraz böyle hissettirmişsiniz buraya. Dediğim gibi yani evi paylaşanlar da olmuştur, evlisinizdir veya değilsinizdir.
ya da evlilik sürecinden dönenler olmuş olabilir. Diğer türlü yok biz ayrı değiliz diyorsanız da aslında bu kişi size gayet uyumlanıyor. Hatta yuva olabileceği bir insan potansiyeli taşıyorsunuz aklınızdaki kişilere göre. Hadi biraz daha devam edelim. Ve bu kişi kadersel bir süreçten geçiyor. Hatta bu da sizin ilişki dinamiğinize de yansıyor. Şimdi sizle ilgili ne düşünüyor kısmıyla ilgili geldi burası. Bu kişinin yargısal bir süreci olabilir arkadaşlar. Bu kişi hayatında önemli bir karar aşamasında olabilir ki kader çarkı çok merkezde geldi. Ve bu karar sizi de ilgilendirecek ki bu sorumuza binaen geldi zaten. Ailevi konularla ilgili sıkıntıları varsa bunlar neticeye varmak üzere olabilir. Hatta belki de şu da olabilir. Yani ailevi problemler var. Oradaki dengeleri korumak zorundayım. Ve burası hal yola koyulmadan seninle bir takım dengeleri sağlayamam veya da kararlar veremem diyor olabilir. Bir kısmının gerçekten yargıyla ilgili bir meselesi var. Hatta şöyle söyledi. Şu da olabilir arkadaşlar. Bu kişinin kendine ait bir düzeni varsa seninle benim aramda en büyük etmen buydu diyenler de olabilir. Ve bu konuda kesin karara vermek üzereyim. Belki de vardı. Onu da bilemiyorum ama en nihayetinde bu kişi çok büyük bir karar çıkmış da demek istiyorum. Sanki karar çıkmış. Böyle bir etkiyle geldi. Eğer beraberseniz de arkadaşlar bu kişi ev yuva olma konusunda radikal kararlar vermenin eşiğinde olabilir. Evet, eşiğinde olabilir. Her ne kadar kontrolü yitirmek istemiyorsa bile burada bakın ilk kartlar çok önemliydi, açtım. Aşk geldi merkezde. Çok değerlisiniz. Yeni tanışmış olsanız bile, yeni bir ilişkiye başlamış olsanız bile bu kişinin gözünde değerlisiniz. Bu kişi böyle iliklerine kadar hissediyor olabilir sizi. Bir taraftan belki de böyle bir şey yaşamak, hatta ciddi bir yola girmek onu daha öncesinde korkutuyordu. Bu onun bir zafiyetiydi ya da zayıf bir noktasıydı. Çünkü biraz da ego yaptı burada, kontrolü de vermek istemiyorum. Hatta şey diyor olabilirsiniz ya, sevilmiyor muyum gibi da düşünüyor olsanız dahi hayır öyle değil. İç dinamikleri öyle değil. Bu şekilde geldi. Yani şöyle de düşünebilirsiniz. Belki de evet, siz ona göre, süren ilişkiler için söylüyorum. Siz ona göre çok uyumlandığı ve aile olacak bir kişisiniz ama onun şu anda kendi ailevi konuları var. Hal yola koyması gereken çok kadersel bir süreçten de geçiyordur ve bu sizle olan bağlantısını biraz hani sekteye uğratacaktır. Biraz böyle ikinci plana koyabilir bu süreçte sizi, haberiniz olsun. Peki bu kişilerin sizle ilgili, şuradan da bir kart alayım. Sizle ilgili ne düşünüyor demiştik. Kısa tutacağım açılımı, kısa tutacağım. Aydınlanma, büyük bir farkındalık yaşıyor. Arkadaşlar bu kişi büyük bir farkındalık yaşıyor. Ayrı olanlarınız varsa bu kişi sizi seviyor. Biraz da ayrılık sürecinde değeriniz artmış olabilir. Eğer ki bu kişinin ailevi problemleri sizi arka plana atmasına neden olduysa, hatta ayrılık bu yüzden gerçekleştiyse, nedir? İşte sizi yoksun bırakması bazı şeylerden ve sizin artık uzaklaşmaktan başka çare bulamamanız gibi gibi durumlar. Şu anda hayatında önceliklerini sorguluyor ve neden sizi dışarıda bıraktığıyla ilgili pişmanlıkları var. Bunu söyleyebilirim. Büyük bir aydınlanma yaşıyor. Belki de orada bir takım problemler vardı ve size vakit de ayıramamış olabilir. Her şey olabilir. Lütfen hikayenize göre alın. Diğer türlü ilişkiniz sürüyorsa da dediğim gibi bu kişinin ailevi problemleri var ve kendisini gerçekleştirmek üzere belki şöyle ya ebeveynlerinden ayrışmaya çalışan bir birey olabilir. Ebeveynlerinin baskısında büyüyen, onların gölgesinde yetişen bir birey olabilir. O da kendi gerçekliğine uyanıyor ama sizin ilişkinizle ilgili olumluya evrilecek bir sürecin içerisinde ve onun bu aydınlanması da sizin ilişki dinamiğinize yansıyacak. Peki şöyle soracağım. Neler mümkün, neler yapabilirsin, neler düşünüyorsun, neler yapmak istiyorsun deyip kapatalım. Ölüm ya, ikinci kez Piton geldi. Bir kere senle benim aramda tehdit unsuru olan konuları bitireceğim ve bununla ilgili bir sanki bir girişim niyeti var, girişim yapmış da olabilir. Evet, yani bu bağlantıyı sekteye uğratan ne varsa bu konuları bitirmekle alakalı bir girişimi var. Diğer taraftan yine şunu söyleyeceğim. Süren ilişkilerde de bu kişinin sizden bağımsız olan hayatında bir takım radikal değişiklikler var. Ve bu sizin ilişkinize de olumlu yansıyacak gibi duruyor. Neler yapabilirsin? Kalp kırgınlıklarını gidermek adına size gelebilir, bu kişi arayabilir, mesaj atabilir, sorabilir. Yani yarım kalan bir şeyleri tamamlamak istiyorum dedi.
Yarım kalan bir şeyleri tamamlamak istiyorum dedi. Kırgınlıkları iyileştirmek istiyorum dedi. Ve cesaretli olacağım dedi. Zaten şurada yine ateş elementi çıkmıştı. Yani hani cesaretli olmak hem biraz böyle hani enerjisi yükselebilir bir takım girişimler yapmak adına, özellikle ayrıysanız şöyle hiç beklemediğiniz anda bir telefon gelebilir, örneğin bir mesaj gelebilir, örneğin pat karşınıza çıkabilir, yanınıza gelebilir. Böylesi hani etkilerde var kolektifte, tabii ki herkese gelmeyecektir ama böyle yoğunlukta geldi. Ani bir mesaj, ani bir arama karşı taraftan gelebilir. Ve süren ilişkiler için de şunu söyleyebilirim. Belki de bu kişiler hayatında, dedim ya, sizden bağımsız bazı şeyleri halletmeye çalışıyorlar ve ilk defa bu kadar cesarete gelmişler. Kendini gerçekleştirme fırsatı var burada. Az önce saydığım konularla alakalı aileden ayrışmak, bir takım işte toplumsal kuralları, dayatıların, sınırların dışına çıkmak ve kendini gerçekleştirmek ve bu hayatının her alanına yansıyacak ve tabii ki sizin ilişkinizde de olumlu yansıyacak bir konu var burada arkadaşlar. Ayrı olanlar için de güzel gelişmeler olabilir. Peki sanki bir şey eksik kaldı. Ne eksik kaldı? Sizlerin neyi bilmesi gerekiyor peki? Hani diyelim ki oldu, bu kişiler tamam anladık sizi seviyor. Hani burada bir şey bilmeniz gerekiyor mu? Nasıl şey gelecek? Nasıl mesaj gelecek size? Hala acemi olabilir bu kişiler. Şimdi bir kere az önce burada bir aptal yürek kartı geldi. Evet, bu kişi böyle ani, fevri bir girişimde bulunabilir sizle alakalı. Ama bu ilk defa yapacağı bir şey olabilir. Bu ilk defa deneyimleyeceği bir şey olabilir ve çok yolun başında olabilirsiniz. Yani tamam, bir sürü uyumsuzluklar yaşamışsınızdır, ayrılmışsınızdır ama bir de şöyle deneyelim deyip yapacağı bir şey var çünkü karşı tarafın. Bu konuda da acele etmemeniz gerekiyor ve bu kişinin gerçek anlamda ilişkiden bağımsız hayatında bir takım şeyleri oturtup oturtmadığına iyice bakmanız gerekiyor. Diğer taraftan da burada şimdi burada gurur kartı çıktı. Karşı tarafa gurur yapın değil bu arkadaşlar. Sadece karşı tarafın da belki sınırları olabileceğini düşünmeniz gerekiyor olabilir ki oraya bir kart seçeceğim. Bir bakalım.
Ya da bilemiyorum, acaba kolektifte aşırı derecede yaralananlar mı var? Hani belki de affedilmeyecek meseleler mi var? Buraya bir kart seçeceğim arkadaşlar. Yenilenme. Evet, belki de bu kişiye karşı da bakış açınızı değiştirmeniz gerekiyor. Tamam, hala daha yolun başında olabilirsiniz. Karşı taraftan bir atak gelse dahi. Ve burada ikinci plana atılmakla alakalı olarak bu her şey olabilir ve siz kendi hikayenizde bunun ne olduğunu çok iyi biliyorsunuz. İkinci plana atılmakla alakalı gurur meselesi haline getirdiğiniz her ne varsa buraya bir de farklı bir gözden bak dedi. Fakat şöyle de bir konu var. Bak bakalım bu kişinin sana davranışları ve tekrar başlayacaksanız, başlamak istiyorsanız ve tabii ki sizler de önce bu kişinin davranışlarına, eylemlerine bir bakmak, bir şöyle bir geri planda kalıp gözlem yapmak, hemen karara varmamak önemli. Ve bu biraz uzun bir süre olabilir. İşte diyelim ki karşı taraf size adım attı, barıştınız. Hayatında temizlemesi gereken işte konular var, pürüzler var. Bunları ekarte etmeye çalışırken yargılamadan, çok fazla yargılamadan ya da gurur meselesi haline getirmeden biraz arka planda kalarak gözlem yapmak ve bir bakın bu kişiler gerçek anlamda bir şeyler yapabiliyorlar mı? Yapmıyorlar mı? Çok konunun derinine varmadan gözlem yapabilmek önemli dedi. Açılım bu şekildeydi arkadaşlar. Diğer türlü zaten şunu da söyleyeyim, hani devam eden ilişkilerde de bu kişi kendi farkındalığını yeni kazanıyor. Hatta özgürlük alanını bile yeni kuruyor olabilir. Çok fazla dahil olmadan bir gözlem yapın bakalım. Sizin ilişkinize nasıl sirayet edecek? Hala daha bu kişinin acemilikleri, bocalamaları olabilir. Burada da yine çok baskın durumlara baskın bir şekilde müdahale etmekten ziyade farklı bir bakış açısıyla yeniliğe kucak aç. Onun da yeniliklerine ufak ufak dahil olabilirsiniz. Biraz sizin de düşüncelerinizi değiştirmeniz gerekiyormuş. Yeni bir enerji, ya oldu bitti yaşadık, ayrı olanlar için oldu bitti yaşadık. Yeni bir sayfa, farklı bir bakış açısıyla yeni bir sayfa açılabilir belki, gözüyle bakmanız gerekiyor. Açılım bu şekilde oldu arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım doğru mesajlar gelmiştir. Ama karşı tarafın enerjisi fena değildi. Güzeldi hatta, aşk var ortada. Büyük, hatta buraya inanç çoğalmış. Buraya verilen değer çoğalmış. Burası da güzel geldi. Umarım uyumlanmışsınızdır. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olursanız sevinirim. Beğenmeyi lütfen unutmayın. Bireysel danışmanlık almak isterseniz 536 261 0791 WhatsApp hattından ya da Zodyak Tarot Instagram hesabından benimle iletişime geçebilirsiniz. Başka bir açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.